Müge ismi inci çiçeği anlamına gelmektedir. Müge isminin Türkiye'de kullanım sıralaması iki yüz otuz yedinci sırada olduğu bilinmektedir. Türkiye'de her beş bin sekiz yüz otuz altı kişiden birinin ismi Müge'dir. Türkiye'de on dört bin kırk dokuz kişi Müge ismini taşımaktadır. İstanbul'da üç bin dokuz yüz altmış beş kişi Müge ismini taşıtır. Müge isminin kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği özgürlüktür. Bir kişiye veya da bir yere bağlanmaktan hoşlanmıyorsunuz. Kısıtlanmayacağınız işlerde çalışmak istiyorsunuz. Özgürlüğünüze gelen en ufak bir tehdit istifa etmenize neden olabilir. Bu nedenle kendi işinizi kurma ve patron olma taraftarısınız. Baskıcı bir aileye sahipsiniz. Genç yaşta evden ayrılırsınız. Kimsenin size karışmadığı rahat bir yaşam kurmak istiyorsunuz. Özgürlüğünüze olan düşkünlüğünüze karşı cinsle olan iş, ilişkileriniz de etkiliyor. Kıskanç ve sizi kısıtlayan biriyle beraber olmanız imkanı yok. Aradığın özellikler ise neşe ve zekadır.